Bayr Bayrampaşa duysun, herkes böyle pazarı boşaltıp gidiyor bak. İçeride gaz mı var ne varsa millet herkes dışarıda. Böyle. Bayrampaşa duysun. Bütün pazar halkı dışarı, kendini dışarı attı. Aşağıda Bodrum'da yine bir biber gazı patlatmışlar. Tüpü patlatmışlar. Pazar bomboş oldu. Esnaflar hepsi burada. Şöyle.
Herkes zehirlendi.
Biri bir şey yaptı ama kim yaptı?
Anneciğim ne oldu anlatır mısın?
<laughs> Anlatırım, içeriden biber gazı sıktılar.
Evet.
Biz de yandık.
Pazarcı esnafı dışarı kaçtı.
Aa, Vatan hainlerini yakalasınlar bir an evvelsi.
Vatandaşlar dışarı kaçtı. Evet. Evet, pazarcı esnafı çok mağdur.
Cezasını versinler. Beni dinle beni. Beni dinle.
Burada pazarcı esnafıyız, çalışıyorduk. Ee, alt otoparktan biber gazı atıldı dediler bize. Bizim bildiğimiz kadarıyla. Pazara biber gazı bir atmosfer aldı. Herkes, bütün esnaf, halk dışarı attı kendini. Gözlerimiz yaşarmaya başladı. Gözlerimiz yandı. Nedeni belli değil. Olay sonrası ambulans geldi, polis ekipleri geldi. O kadar.